Ver telefonumu. Sen?
Bir şey mi söyleyecektin? Sen dedin sustun.
Yok. Yok bir şey. Sen dur bari, dur, dur, dur. Biriniz durun ya. Abi aç, abi aç. Ne olursun aç şu telefonu. Of. Sakin ol Ekim. Sakin ol. Bir şey anlamamalı, hiçbir şey belli etmemelisin.
Sen benden mi kaçıyorsun?
Ne kaçacağım senden?
Ben de okulu kırdım senin gibi. Nereye gidiyorsun?
Eve.
Yapma ya. Hiç eğlenceli değilsin. Okulu kırıp eve gitmek neymiş? Atla hadi.
Gerek yok.
Evin bir yere kaçmıyor, merak etme. Biraz tur atalım, bırakırım ben seni.
Ya eve gidiyorum dedim.
Bana bak. Yoksa sen benden korkuyor musun?
Ne korkacağım senden ya? Arabana binersem susacak mısın? Bırakmana gerek yoktu, kendim giderdim. Sağdan. Sağdan dedim ya sana.
Pardon ya, bir şey mi dedin?
Geri dön, sağdan girecektik.
Buradan dönüş yok, dönersem ceza yerim.
Lütfü Allah aşkına bak şunu doğru düzgün yap, takır tukur sesler geliyor.
Merak etme, o iş bizde.
Vay be, arabaya bak anasını satayım. Ekim? Allah Allah.
Kızım ne yaptın ya?
Ekim görmedim.
Of, bilekliğin yüzümü çizdi.
Özür dilerim, görmedim. Gel bir su tutalım.
Gel al gel. Tamam, çok istiyorsan gel al.
Gerçekten. Sana inanan da kabahat. Ver telefonumu.
Ağlıyor musun sen?
Sokağı sevmiyorum. Buradan gitme dedim sana.
Neden sevmiyorsun? O gün. Kaza günü yani. Sen de yanındaydın değil mi? Arabayı kim kullanıyordu görmedin mi? Görmedin ama arkadaşına çarpıp kaçanın bizim okuldan olduğuna inanıyorsun.
Derdin ne senin?
Seni anlamak.
İndir beni.
İndir dedim sana. Nereye götürüyorsun? İndir beni.
Olmaz. Eve bırakacağımı söylemiştim ya.
Tamam dön şuradan o zaman. Dön. Dön dön.
Soruma cevap vermedin. Sence arkadaşına çarpıp kaçan gerçekten bizim okuldan biri mi?
Sonra cevap verirsem inmeme izin verecek misin?
Hayır.
Bilmiyorum. Bilmiyorum tamam. Ha nereye gidiyorsun? Nereye götürüyorsun beni? Bırak. Bir dön şuradan bir yerden dön.
Geldik.
Nereye geldik?
İn görürsün. Hadi gel. Güzel bir mekan burası.
Bak yeter artık, çok uzadı bu konu, ben gidiyorum.
Oyun bozanlık yapma. Gel işte. Hem içeride tanıdık da var. Ayrıca evde oturmak için de okul kırılmaz. Hazal?
Okulu mu astınız siz?
Evet. Senin için sorun mu?
Yok yani benim için ne sorun olacak bana ne de. Ee, ikiniz ne ara bu kadar samimi olduğunuzu anlamadım.
Yok, samimi falan olmadık biz. Ee, kendisi beni zorla getirdi. Bu arada sen burada mı çalışıyorsun?
Duyan da kaçırdım zannedecek. Bakma sen ona. Ne ısmarlıyorsun bize?
Geçin oturun siz.
Nereye oturmak istersin hanımefendi?
Her zamanki yerine otur paşam.